Merhaba arkadaşlar, bugün yine PUBG oynayacağız. Bu sefer yine sesi denemesi yani. O güzel ayarı bulduğumda bırakacağım yani. Yine ses denemesi. Başlayalım. Dur kaç kere alırım sonra sanmadan bir düşünün. En fazla 5 olacak atıyorum. 15 değil mi artık kill alırız. O kadar. Merhaba. Direkt tahmin de yapabiliriz. 18 kill atıyorum. Ya da 3, 2, 1 hepsi olur. Yani arasında başka. 3 ya da 2 kill falan alacağımı zannetmem ama 3, 2 kill falan. Arkadaşlar bekliyorum. Tam koşuyorum. Bu odadaki adam. Arkadaşlar ne oluyor? Abi ya sola pusmuş hepsi. Evet ya, şu an çok kötü oynuyorum. Bilmiyorum sebebini ama baya. Baksanıza cesete falan sıkıyorum. Bu da çok kötüyüm ya. Bilemedim. 2 kill ya. 2. Ne yapıyorum ya? Dur çok kötü oynayacağım gibi geliyor. Karşı tarafın iyi. Silah değiştiriyordum. Ona da bu çıktı. Neyse. Önümüze aldık. Aldılar işte.
Evet arkadaşlar, dikkat edin. Adam yok. Selamünaleyküm. Benim yüzümden çok kötü oynuyoruz ya. Ben ne yaptım ya? Çok berbat kötü oynuyorum ya. Berbat oynuyorum şu an. Berbat oynuyorum ya. Harbiden berbat. 6 kill demek. 6 kill de çok boş olma. Bize yakışmaz. Biraz kursa yeter. Şu sarışın kız. Sıra sıra tamam, biraz can geldi ya. Önce bu da yoktu ki. Hadi bakayım. Bana ya mermi yok. Orada sonunda bir güçlendim ya. Bildiğimiz köfte ekmektir. Bir şey denedim, o da olmadı ya. Neyse, öne geçtik. 36 31 sakin. 36 36 36 32. Hadi yeneceğiz. 37 32. Çok kötü oldu çünkü darbeyi vurmak istiyorum. Son darbeyi vuracaktım ya. Ha, kazandık. Ama ben niye son darbeyi vuramadım ki? Alttan da vuracaktım. Neyse arkadaşlar, bu sefer sesi gelmiştir inşallah. 17 olmuş, ben 16 olmuşum. İyi, sonunda biz coştuk, iyi oldu. Hadi bay bay, görüşürüz. Kapatacağım şimdi tamam, bir saniye. Şuradan bir de. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.